Jakoben nedir? Jakoben kime denir? Hemen beraberce bir göz atalım. Evet, Fransızca kökenli bir kelime Jakoben. Jakobenizm'den geliyor Jakoben. Bu bir yöntemdir. Kendi ideolojilerini Fransız devrimi sırasında kendi ideolojilerini biraz dayatmacı, tepeden inmeci bir yöntemle benimsetmeye çalışan bir gruptur. İşte bu grubun yöntemine Jakobenizm, üyelerine de Jakoben denir. Şöyle bir okuyalım. Jakobenizm ideolojisinin genel bir kitle ideolojisinden daha iyi gören ve dikte yolu ile, evet dikte yoluyla yani biraz dayatarak bu ideolojiyi kabullendirmeyi amaçlayan politik akım. Bu akım Fransız devrimi sonrasında kurulan Jakoben Demokratik Kulübü'nün fikirlerine dayanır. Fransız devriminin en radikal belirleyici unsurudur. Jakobenizm bir ideoloji değil, <clears throat> bir yöntemdir. İdeolojisini topluma benimsetmek isteyen herkes Jakoben olarak kabul edilir. Evet, dayatma yoluyla görüşünü, ideoloji dediğimiz görüşünü topluma dayatmak, benimsetmek isteyen herkes Jakoben olarak kabul edilmiştir. Fransız Jakobenler ideolojilerini benimsetmek için devrimi tercih ettiklerinden, evet, ideolojilerini devrim yoluyla benimsetmek istemişlerdir. Bu yüzden de karşı taraftakiler, yani devrim karşıtları tarafından dayatmacılıkla suçlanmıştır Jakobenler. Evet, Jakoben ve Jakobenizmi de öğrenmiş olduk. Faydalı videoları devam etmemi istiyorsanız videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın.